Merhabalar arkadaşlar. Bugün 17 Aralık 2021, saat şu an 5'e çeyrek var. Köyümdeyim. Köyümde bir çamlık, çam ormanındayım. Bugün sizinle konuşmak istediğim şey Allah'a vesileler kılmak. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, bu tasavvufçular ve şeyh, şıh, bu mekanizmalar üzerinden insanları kendilerine mürit edinenler ve köle edinenler ve kul edinenler bu ayeti önümüze koyuyorlar ve buyurun ayet var diyorlar. Tam bir çarpıtma örneği. Evet, Allah'a vesileler kılmamızı istiyor. Ama bu vesileler Allah'la aramıza birilerini aracı koymak anlamında değil. Bu çok net bir şekilde zaten Kur'an'ın başka yerlerinde men edildiğimiz bir şey ve Kur'an'ın ana mantığına da ters, aykırı ve tevhid ilkesine de aykırı. Nedir o mesela? Müşriklere işte yalnız Allah'a kulluk edin, putlara tapmayın dendiğinde cevap veriyorlar. Derler ki bizi Allah'a yaklaştırsın diye biz bu putlara kulluk ediyoruz. Yani onları aracı kılarak onlar üzerinden Allah'a ulaşmaya çalışıyoruz. Yani net bir şekilde bugünkü versiyonunun o günkü tezahürü Allah tarafından bize Kur'an-ı Kerim'de söyleniyor zaten. Yani vesileler kılmak yok. Vesile kılamazsın. Vesile kılarak Allah'a ulaşamazsın. Allah'a direkt İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Kur'an'ın her tarafına yayılmış bu mantığı Kur'an okuyan herkes bilir. Peki nedir vesileler kılmak? Vesileler kılmak, şimdi gene Kur'an'ın ana konularından birisi, ana söylemlerinden birisi, iman ve salih amel üzere olmak. Allah'ın razılığını kazanmak noktasında vesileler kılmak. Yani bu kişiye göre, coğrafyaya göre, zamana göre, yeni çıkacak olan teknolojiye göre, yeniliklere göre, zamanın ruhuna göre yeni uygulamalar. Bunlar üzerinden Allah'ın razılığını kazanma arayışı, salih amel, yani imanın hemen yanındaki olmazsa olmaz olan salih amel, salih ameller noktasında, Allah'ın razılığını kazanma noktasında. Yani bu bir hani alet gibi düşünebilirsiniz bunu. Dün olmayan, bugün olan, bugün olan yarın, hani bugün olmayan yarın olabilecek olan. Yani Allah bize orada bir mantık veriyor. Kur'an'daki ana tema çerçevesinde Yeni kulluk yöntemleri, kendinize has, kendi durumunuza has kulluk yöntemleri. Yani bunların mesela işte namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek gibi temel konular Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Ve işte infak, Allah'ın size verdiklerinden siz de ihtiyaç sahiplerine verin. Hani bu ana mantıklar çerçevesinde Allah'a kulluk yöntemleri bulup buluşturun. Allah'ın razılığını kazanacak, Allah'a kulluğunuzu sunma anlamına gelecek olan vesileler bulun. İşte bunlara ne örnek verebiliriz? Yani bir mazlumun elinden tutmak, bir yetimin elinden tutmak, bir ihtiyaç sahibine yardımcı olmak, gücümüz nispetinde. Yani bu illa ekonomik olması gerekmiyor ama en çok da ekonomik düşünebiliriz bunu. Çünkü ekonomik yardımlaşmalar pek çok sorununu çözebiliyor karşıdaki ihtiyaç sahibinin. Yani işte bunun üzerinden bizim o gün, o an için çözüm olan yöntemimiz. İşte o bir vesiledir yani. Hani Allah'ın razılığını umarak yaptığınız şeyler, vesile kılmak. Bunları vesile kılmak. Allah'ın ayetlerini çarpıtarak kendi şeyhlerine kulluk mekanizmaları oluşturma anlamına gelen bir vesile kılma kesinlikle değil. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Köyümden size selam ediyorum.